Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Windows onda S M B versiyon bir protokolünü açmayı göstereceğim. Windows bir güncellemede S M B versiyon bir protokolünü kapalı olarak getirtiyor artık sistemlerde, işletim sisteminde. Yeni aldığınız bir bilgisayarda da bu kapalı olabilir. Ee, nerede karşımıza çıkabilir? Ee, bir dosya paylaşımı yaptığınız zaman yapacaksınız. Karşıdaki bilgisayara bağlanmaya çalışıyorsunuz. Karşınıza bir uyarı çıkar. Ee, sisteminize S M B versiyon bir protokolü kapalı, açmanız gerekiyor diye. Ya da bir multifunction bir cihazdan bilgisayarınıza bir tarama yapacaksınız. Dosya gönderimi yapacaksınız. Bilgisayarınızda S M B bir protokol kapalı olduğu için transfer yapılamayacaktır, hata verecektir. Windows'un güvenlik açığı bulduğu için S M B versiyon bir protokolünü kapattı. Versiyon ikiyi şu an kullanmamızı tavsiye ediyor. Her ihtimal karşılık ben göstereyim. İhtiyacınız yararsa istediğiniz zaman açabilir veya kapatabilirsiniz. Denetim masasına giriyorum. Buradan programlardan program kaldıra tıklıyorum. Sol taraftan Windows özelliklerini aç ve kapat. Windows özellikleri penceresi karşımıza geliyor. Buradan aşağı iniyorum. S M B bir sıfır. Bütün klikleri seçiyorum. Tamam diyorum. Yükleme yapacak. Aktif edecek dosyaları. Bizden yeniden başlatmamızı istiyor. Yeniden başlatıyoruz. Tavsiye etmiyoruz. İşinize yaradığı zaman açabilir, istediğiniz zaman kapatabilirsiniz. E, multifunction cihazlarda, yani fotokopi makinesi mesela tarama yaptığı zaman bunu ihtiyacınız olacaktır. İstediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.